Herkese merhaba. Solar kavanozların ne şekilde kullanıma hazırlandığını görelim hep birlikte. Çok fazla soru geliyor çünkü bununla ilgili. Bu şekilde karton kutu içerisinde tekli tekli geliyor ürünlerimiz. Solar kavanozun üstünde şeffaf bir koruma bandı var. Bunu mutlaka çıkartıyorsunuz. Sonra kapağın pil kısmında yine minik bir şeffaf koruma bandı var. Bunu da çıkartıyorsunuz. Ve on off düğmesini on konumuna getiriyorsunuz. Telle de istediğiniz gibi çıkartıp dekore ediyorsunuz. Ve kapağı kapatıyorsunuz. Bu şekilde yanıp yanmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu hava karardığında kendiliğinden yanacak. Hava aydınlandığında kendiliğinden sönecektir. Bu şekilde bakın telledi. İstediğiniz şekilde karışık kavanozun içine doldurup kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Mutlu günler.